Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her cumartesi günü toplanıyoruz elhamdülillah. İsmail Çetin hocamın kaleme almış olduğu Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Ölçüsüdür kitabını okumaya gayret ediyoruz. Bu hafta geldiğimiz konu Ehli Sünnet vel Cemaatin hidayetteki görüşleri ve kulun isteği konusunu işleyeceğiz. Bir önceki konumuzda ya hidayet ya dalalet diye bir konu işlemiştik. Bu konuda da kişinin irade-i cüz'iyesi hidayetten yana olduğu takdirde Allah-u Teala'nın Hadi ismiyle tecelli ettiğini, eğer ki irade-i cüz'iyesi bu konudaki arzu ve talebi dalaletten yana olursa da Allah-u Teala'nın El-Mudil ismini tecelli ettiğini ve Allah-u Teala Hazretlerinin birinden rızası, hidayetten rızası ama dalaletten de rızası olmadığını okumuştuk. Şimdi Ehl-i Sünnet vel Cemaat'e göre kulun hidayetinde iki şey vardır. Biri me'murdur, yani yapılması emredilmiştir, iman gibi. Diğeri de murattır. Murat olunan ister emredilmiş olsun iman gibi, ister ondan nehyedilsin küfür gibi. Hayır ve şer Allah Teala'nın iradesiyle olur. Lakin hayrı emreder ve ondan hoşnut olur. Şerri men eder ve ondan razı değildir. İşte müşriklerin eğer Allah dileseydi ne biz ne de atalarımız Allah'a şirk koşmazdık sözünden maksatları bu şer'i teklifleri kaldırmaktır. Dikkat edilirse El-En'am suresinin yüz kırk sekizinci ayetinin birinci şıkkı kullar için cüz'i iradeyi ispat eder. Kulun cüz'i iradesine bakar. İkinci şıkkı da Allah'ın iradesi dışında hiçbir şey olmaz diye tespit eder. Kendi muradına bakar. Kul tedbir almak mecburiyetinde, takdire teslim olmak mecburiyetindedir. Allah her şeyi yaşatandır. Hissi olsun, manevi olsun. Fasit ahlak, iyi ahlak hasılı insanda bütün varlığa kadar hepsi onun dileğiyle olur. Fakat kul meylinden ve isteğinden mesuldür. Meyil ve istek kuldandır. Yaratmak, güç vermek, irade Allah'tandır. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. İnnemel a'malu binniyat. Ameller ancak niyetle beraberdir. Buradaki rivayette innemel a'malu binniyye, ameller ancak niyetle beraberdir. Dilden, gözden, kulaktan, elden, ayaktan meydana gelen ameller umumen kalpte yerleşen niyetlerdendir. Amel olduğu vakit niyet olmuş demektir. Niyet bir şeyi kastetmekle beraber yapmayı azimlemektir. Kişi neye niyet ederse ona göre mükafatlanır veya cezalanır. Ancak kulun işlememesi cezayı kaldırır. Yani Kişi neye niyet ederse ona göre mükafatlanır veya cezalanır. Ancak kulun işlememesi cezayı kaldırır. Herkesin kastına göre Hak Teala muamele eder. Hayra kalben azmederse ve azimle beraber yaparsa kul mükafatlanır. Şerri kastederse ve yapmazsa kendisine bir hasene yazılır. Hak onun dileğini yerine getirir. Elbette hareketler ve niyetler ikiye ayrılır diye şimdi yeni bir konuya gelecek. Burada mesele, yani bir kimse hayırdan bir şeyi eğer ki niyetinde hayır varsa karşılığında yine hayır alacaktır. Ama eğer ki hayır işlerken niyetinde hayır yoksa bu kişi niyetiyle muamele görecektir. Bundan dolayı yarın Allah'ın huzuruna çıktığımızda biliyorsunuz ki Allah-u Teala Hazretleri soracak insana, diyecek ki ne yaptın? O da amellerini söyleyecek. Alime soracak, şehide soracak. Onlar da bu yaptıkları işleri öne getirecekler. Ya Rabbi bunları yaptık, bunları yaptık. Allah-u Teala Hazretleri buyuracak ki sen dünyadayken bu amelleri desinler. Ne alim, ne cesaretli, ne cömert. Zengin cömertliğiyle ön plana çıkmak için, alim ilmiyle öne çıkmak için ve cihad eden de cesaretiyle öne çıkmak için Allah-u Teala Hazretleri üç sınıf ayrı ayrı sen dünyadayken ne cesur desinler diye, ne cömert desinler diye, ne alim desinler diye bunları yaptın ve dediler de, dolayısıyla sen bunun karşılığını, isteğini aldın. Yani bir kimsenin burada canını verecek derecede cihad etmesi neticesinde niyetine göre muamele görüp bu şekilde ne yapabilir? Amelleri iptal olabilir. Burada bir kimsenin eğer ki şerri kastederse, bir kimse bir şer kastediyor, günah veya caiz olmayan bir şey kastediyor ve bundan da vazgeçiyor. Vazgeçer ve vazgeçtiğinde de yapamadığı için, imkanları kısıtlı olduğu için değil, Allah rızası aklına geliyor ve bu amelden vazgeçiyor. O takdirde ona bir hasene yazılıyor. Dolayısıyla bir kimse bir hayrı murad etse, ben şu işi yapmaya azmetse, yani bir kimse mesela akrabasını ziyaret etmek, sıla-i rahim yapmak istese ve bu kimse bir maniden dolayı yapamasa, bir engel olsa yapamasa, o ne yapar? Niyetten kazanır ve ona yine hasene yazılır. Dolayısıyla iyiliği yapmayı murad etmek ve yapamamak, kötülüğü yapmayı murad etmek ve Allah rızası için ondan vazgeçmek de sadece niyetinden dolayı kişiye ne kazandırır? Sevap kazandırır ve ameller niyetler iledir. Niyetler olur, ondan sonra kişinin ameli izhar olur. Dolayısıyla buradaki Allah her şey yaştandır, hissi olsun, manevi olsun, fasit ahlak olsun, iyi ahlak olsun, bütün her şey Allah'ın elindedir. Fakat onun meyli önemlidir. Kişinin neye meylediyor olması, onun o irade-i cüz'iyesi nereye kullandığını gösterir.
Şimdi hak onun dileğini yerine getirir dedik. Elbette hareketler ve niyetler ikiye ayrılır. Hareketler ve niyetler ikiye ayrılır. Hayra doğru, yani Allah'ın emrine itaat etmeye ve yasakladığı şeylerden kaçınmaya gayretini sarf eder. Hayrı yapar, şerden kaçar, Hak Teala da ona öyle müyesser eder. Yani burada çok acayip bir durum var. O da şu: bir kimse hayrı yapar, şerden kaçar. Niyeti ve muradı da bu olduğu takdirde Allahu Teala ona öyle müyesser eder. Yani burada bizim bilmemiz gereken şey, hayra muvaffak olması için bir kimsenin hayrı murad ediyor olması lazım. Yani hiçbir surette bana kimse, kimsenin bana işi düşmesin, ben kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayayım diye yaşayan bir adam pek fazla hayra muvaffak olamaz. Parasını saklayan bir adam pek fazla infaka muvaffak olamaz. Yani her bir şeyde ortaya atılan, ya muhterem varsa bir hayır beni de yaza. Yani burada hemen bir şey konuşuluyor. Birisinin evine bir eşya alınacak veya birisi düğününe bir destek olunacak. Orada adam diyor ki hemen bak beni de yaza. Ya da kendisinden habersiz birinin düğününe bir destek olunmuş. Diyor ki adam, ya muhterem bana niye haber vermedin? Beni niye katmadın? Şimdi bu adamın kastı ve niyeti bu olduğu için arkadaşlar arasında şöyle bir şey çıkıyor. Diyor ki ya biz bu hayrı yapacağız ama falana haber verelim. Bak o kızıyor haber verilmediği takdirde. Dolayısıyla kişinin kastı ve niyeti böyle olduğu zaman <clears throat> Allah-u Teala Hazretleri onu o işe müyesser kılar. Şimdi buradaki müyesserden maksat ise kolaylaşması, o işe muvaffak olması, o işe nasip olması manasına geliyor. Ama eğer ki bir kimse bu tarz işleri angarya olarak görürse eğer, bir sinede yük diye tabir ettiğimiz bir şey olarak görürse eğer, yine başımızı belaya soktuk diye görürse eğer, bu takdirde Allah-u Teala Hazretleri zaten onu bu işlerden yavaş yavaş uzaklaştırır. Hiçbir kimseye iyiliği dokunmadan, hiçbir kimseye bir lirası nasip olmadan senelerce yaşar ve tamamen, hani bir tabir var ya, evden işe, işten eve, hiçbir şeye karışmadan bu şekilde devam eder. Bizim gördüğümüz, bizim bildiğimiz şu: bir kimsenin kastı böyle bir şeyse, bir şey ise Allah-u Teala onu o işlere muvaffak kılıyor, o işe onu yöneltiyor. Allah-u Teala onu müyesser eder. Kur'an hükümlerini icra etmek ona kolay olur. Mesela başka bir konu, Kur'an hükümlerini icra etmek ona kolay olur ve yapmaya da muvaffak olur. Çünkü Allah ona kolaylık verir, kuvvet verir, sebepler yaratır ve hidayet yolunu nasip eder. Dilediği şekilde amel edebilir kul bu şekilde.
Diğer bir madde gayreti şerre sarf eder. Bir de ikinci bir durum. Allah-u Teala Hazretleri buyurur ki hareketler ve niyetler ikiye ayrılır. Gayretli gayretini şerre sarf eder. Bu takdirde Hak Teala ona da şerri yapmak için kuvvet verir, sebepleri yaratır. O da dileğini yerine getirir, kendisine şer yolları kolaylaştırır ve yapmaya muvaffak olur. Şu kadar var ki Cenab-ı Hakk'ın rızası şerre yoktur. Yani bir kimsenin muradı şer olduğu takdirde, zarar vermek olduğu takdirde o adamın da o yolu kolay olur. Allah-u Teala Hazretleri de onu o yola iter. Suraka bin Malik bin Cu'şum'un ey Allah'ın Resulü, bize sanki şimdi yaratılmışız gibi dinimizi açıkla. Bugün ne hususta amel olacak? Hakkında kaderin cereyan ettiği hususta mı yoksa istikbalimize ait şeylerde mi demesi üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la bel fîmâ ceffet bihil aklam ve cerat bihil mekadir. Hayır, bilakis hakkında kalemler kuruyup kaderlerin cereyan ettiği hususta buyurdu. Suraka öyleyse amel ne hakkında olacak? Ezelde şaki isek şaki, said isek said, niye amel edelim diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İ'melu fekullu muyesser. Amel edin, herkes yapabilmek gücü, cüz'i irade, istek ve arzu verilmiştir. Herkese yapabilme gücü, cüz'i irade, istek ve arzu verilmiştir. Diğer hadis-i şerifte innemel amalu bin niyye ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasûlih fehicretuhu ilallahi ve rasûlih ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuhâ ev imra'etin yetezevvecuhâ fehicretuhu ilâ mâ hecere ileyh. Ameller ancak niyetle beraberdir. Herkese ancak niyet ettiği şeyin sevabı yahut cezası vardır. Her kimin hicreti Allah ve Resulüne idi ise onun hicreti Allah ve Resulünedir. Maksadına ulaşacak, mükafatını alacaktır. Kimin hicreti kazanacağı bir dünya yahut evleneceği bir kadın içinse onun hicreti de hicret ettiği nedir buyurmuştur. Burada <clears throat> bu hadis-i şerifin e, açıklamasında şöyle bir e, ayrıntı var. Biliyorsunuz ki Mekke'den Medine'ye hicret etti sahabiler ve onlar muhacirlik sıfatı aldılar ve bu konuda da çok büyük makamlar aldılar. Allah için malını mülkünü bırakıp yerini yurdunu bırakıp hicret ettiler. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretini Allah ve Resulüne yapan bu şekilde mükafat aldı. Fakat hicret edenler arasında bazı dünyevi arzu ve istekleri için hicret edenler olmakla birlikte bir de evleneceği kadın Mekke'den Medine'ye hicret ettiği için onunla birlikte sadece evlilik maksadıyla hicret eden de oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hicreti Allah'a ve Resulüne olan hicreti Allah ve Resulünedir. Hicreti dünyaya olan, dünyalık bir şeye olan ya da Ee, evleneceği kadın için olan ise hicret ettiği şeyedir onun hicreti. Dolayısıyla ameller ancak niyetlere göredir. Yani Allah ve Resulüne hicret eden bu mükafatı almıştır. Evlenmek için hicret eden de evliliğini almıştır. Dünyevi bir şey için hicret eden de dünyasını almıştır. Niyetin ameller üzere etkisi çoktur. Niyetin ameller üzere etkisi çoktur. Çünkü niyet ekseriyet itikada bağlıdır. İlletsiz, gayesiz dünya işlerini ahiretine alet ederek Allah'ın ve Resulünün rızasını kazanmak için hareket ederse elbette Allah ileride gerek dünyada ve gerek ahirette onun ameline göre mükafatını verir. Zira mükafat iki kısımdır. Yani bu, bu kısım çok mühim. E, mükafat iki kısım. Bir kimsenin işlemiş olduğu amellerin mükafatı iki kısım. Birincisi acilen peşin mükafatı dünyada. İki, tecelli, affen, tecilli, tecilli, tehirli mükafatı ahirette verir. İşte burada iyi bir muhasebe lazımdır. Hadis-i şerifteki hicret kelimesi terk demektir. Yani küfür diyarını terk edip İslam diyarına doğru gitmektir. Küfürden imana, isyandan takvaya gitmektir. Ruhen, bedenen ve amelen ne miktar İslamiyet'e yakın veya uzak olduğunu herkes tahmin edebilir. Hatta ona yakın kimseyi de tahmin edebilir. İslam'ın içinde yaşayanın hidayet ve kader bahsini açmaya hakkı vardır. Dışındakinin ise hakkı yoktur. İşte amele bakma, kalbim temizdir sözünün yanlış olduğu burada anlaşıldı. Kalp hareketin amiridir. Dil, göz, kulak vesaire azalar musluklardır. Kalp temiz ise azalardan temiz su akar. Kalp kötü ise şarap gibi ahlak bozan ve mideyi bulandıran madde çıkar. Böylece kalp kapalı bir sır kitabıdır. Okunmaz ise de azaları o kitabın bildirici ve tercümanlarıdır. Bazen bir kelime insanın bütün yaşadığı hali ap açık meydana çıkarır. Subhanallah. Yani burada e, çok mühim bir, yani bir kimsenin amelinin kalbiyle e, zıt olması mümkün değil. Bir kimsenin kalbinde ne varsa bu azalar musluk gibidir diyor. Kalbinde olan azalarından su gibi akar. Dolayısıyla bir kimsenin hareketleri kalbindekini yansıtır. Yani çok merhametsizce davranan bir adam için şöyle diyemezsin sen. Ya bakma aslında o çok merhametli bir adam. Böyle bir şey mümkün değil. Çok ahlaksız bir şekilde konuşan, ahlaksız davranan, zalim davranan bir adam için diyemezsin ki sen ya aslında o özünde, hani bizim bir tabirimiz var ya, aslında o özünde iyi bir insan. Yani subhanallah, bir kimsenin amellerinden Amellerinden e, küfür amelleri döküldüğü takdirde diyemezsin ki ya senin o amellerine bakma. Aslında onun kalbi imanla dolu. Aslında o çok mümin, çok salih bir Müslüman. Burada dışarıda dışındakinin ise hakkı yoktur dedi. Burada kalp kötü ise şarap gibi ahlakı bozan ve mideyi bulandıran madde çıkar. Böylece kalp kapalı bir sır kitabıdır. Okunmaz ise de azaları o kitabın bildirici ve tercümanlarıdır. Bazen bir kelime insanın bütün yaşadığı hali apaçık meydana çıkarır. Hani bir söz var ya, dil tencere kapağına benzer. Kıpırdadı mı içinde ne pişiyor anlarsın diye bir söz var. Yani bir kimse konuşmaya başladığı anda kalbinde içinde pişenler, nasıl ki tencerenin içinde pişen şey kapağını açtığında kokusuyla her şeyiyle piyasaya çıkıyor. Dil, dil tencere kapağına benzer. Kıpırdadı mı içinde ne pişiyor anlarsın. Şeyhül Ekber Kaddesallahu aleyhi ve buyurur ki, ulemanın yanında dilini, evliyanın yanında kalbini muhafaza et. İnsan her şeye kabiliyetlidir. İlim, fen, sanat, hayır, şer her ne olursa olsun kulun isteğiyledir. Hadis-i şerifteki isabet kelimesi dünyevi musibetleri de insana hatırlatır. Dünya dar cefadır. En büyük cefa da Cenab-ı Hakk'ı unutmaktır. Yani bu cümle çok mühim, tekrar ediyorum. Dünya darı cefadır. En büyük cefa da Cenab-ı Hakk'ı unutmaktır. İnsanlar ise bir musibet gelişinde ziyadesiyle onu hatırlarlar. Kalbini intikam almaktan temizleyenler rahat ederler. Maleyani şeylerden kalbini çalıştıran rahatı görmez. Zatın birisi demiştir ki kul iki kısımdır. Birisi Allah'a kulluk yapar, birisi de dünyaya. Allah'a kulluk eden dünyadaki her şeyi ahiretine tarla yapar. Güzel ve sade tohumu ona eker. Sekeratta ve kıyamette onu biçer. Öldükten sonra da kendisine rahmet okutturulur. Birisi de dünyaya kuldur. Gayrimeşru kadına, paraya, makama aldanır. Namaz vesaire farzları, vacipleri ve sünnetleri zayi eder. Şehvete tabi olur. İşte en büyük musibet budur. Ölümden sonra kendine lanet okutturur. Allah-u Teala Hazretleri birinci sınıftan bizi eylesin. Yani Allah Azze ve Celle'ye kulluk eden, dünyadaki her şeyi ahiretine tarla yapan, güzel ve sade tohumu ona eken, sekeratta ve kıyamette onu biçer.
Amin.
Yani burada güzel ve sade tohumu onu eker, sekeratta, sekarat dediğimiz şey neydi? Ölüm anındaki kişinin ölüm sarhoşluğu dediğimiz sekeratta ve kıyamette onu biçmeyi Allah-u Teala hepimize ikram ve ihsan eylesin.
Amin.
Öldükten sonra da rahmet Rahmete gark olmayı, rahmet okutmayı, okutturabilmeyi Allah-u Teala hepimize ikram eylesin. İkinci sınıftan olmaktan da bizi muhafaza eylesin. Şehvi şeylere meyletmekten, kalbimizin kaymasından, namazı, farzları, vacipleri, sünnetleri zayi etmekten, şehvete tabi olmaktan Allah-u Teala bizi muhafaza eylesin. Çünkü böyle olursa eğer en büyük musibet budur. Ölümden sonra kendine de lanet okutturur. Allah-u Teala bizi bu kısımdan da muhafaza eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.